Merhaba dostlar, Almanya'da işveren sizi mağdur etti. Sizi tehdit ediyor, maaşınızı vermiyor, mesainizi ödemiyor. Size gaddarlık ediyor, usulsüzlük yapıyor, vicdansızlık yapıyorsa korkup sineye çekip eyvallah etmek zorunda değilsiniz. Şimdi size bu durumda ne yapmanız gerektiğini anlatacağım. bir. İşletmeye yazılı olarak bir uyarı göndermeniz lazım. Mahnung göndereceksiniz ama sözlü olarak değil, yazılı olarak olmak zorunda. Kendisine bir süre tanıyın. Şu tarihe kadar maaşımı yatırmazsanız hukuki yollara başvuracağım yazın. Genellikle bunu yaptıktan sonra problem ne hikmetse çözülmeye başlıyor ama bu da mı olmadı? Bu sefer dediğimizi yapacağız, şikayet edeceğiz. Her şehirde Zoll diye bir birim var. Bunun anlamı gümrük. Bu Zoll dediğimiz yerin de bir alt birimi var. Bunun da adı Finanzkontrolle Schwarzarbeit. Burası da kaçak çalışmaların kontrol edildiği bir birim. Buradan bir şikayetimizi yapalım. Bakalım bir güzel incelesinler. Oradan da bir sonuç çıkmadı. Bu sefer iş mahkemesine başvuruyoruz. Bu konuda avukattan destek almak iyi bir fikir olabilir. Bir sendikaya üyeyseniz zaten avukat masrafları da ödemiyorsunuz arkadaşlar. Ama ne olursa olsun hakkınızı aramaktan vazgeçmeyin dostlar. Çünkü bu işverenler sizi pasif gördükleri için bu şekilde davranıyorlar. Zaten bu Almanya'ya yeni geldi, nereden bilsin hakkını aramayı, ne yapsak fark etmez diyorlar ama artık biliyorsun.